Geldiler mi? Doğan. Bulamadık da.
Her yere dağılın. Bakılmadık tek bir yer kalmayacak.
Yılmaz da gelmiş.
Çıkacağız. Alt kata, bahçe kapısına.
Tamam.
Bir saniye, bir saniye.
Doğan ne oldu? Hadi adamlar kapıda. Niye durdun?
Bir saniye, bir saniye. Buranın böyle olması imkansız.
Nasıl yani?
Aha. Hancıoğlu, koş.
Hadi hadi koş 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 koş. Çık çık çık.
Gel.
Hadi be.
Gel.
Doğan ne yapacağız?
Kayma, dikkat et.
Ha?
Buradan çıkacağız.
Hadi çabuk.
Oh. Ben çıkayım, seni alacağım, tamam mı?
Tamam.
Ah. Ah. Çağla gel.
Müdahale edelim Yılmaz Bey.
Saçmalama Bülent. Allah kahretsin.
Merak etme, peşimizden gelen yok. İzimizi kaybettirdik.
Açalım mı artık şunu? Doğan beni dışlamana gerek yok. Aramızda avukat, müvekkil gizliliği var. Yani duyduklarım ölene kadar benimle kalacak, merak etme.
Hadi.
Ya bir hava falan mı alsak, bir su içsek ne dersin?
Niye? Bensiz mi bakmak istiyorsun? Doğan, hiç mi güvenmiyorsun sen bana?
Hadi açalım şunu. Getir şöyle.
Bir sürü fotoğraflar var. Rüşvet belgesi, dekontlar.
Tahir Bey'in günahları düşünülünce bunlar az bile. Ama burada Yusuf Keskinan yazıyor. Yusuf Usta galiba.
Açsana.
Çalışmıyor. Pili bitmiştir. Ben gidip şuradan alayım.
Tamam. Ben de bir yüzümü yıkayayım. Olmadı mı?
Eskimiş, uğraştıracak biraz.
Arabayı ben kullanayım mı? Sen de rahat rahat halledersin.
Yok, gerek yok. Beraber hallederiz.
Oldu. Al, aç, sen aç. Hadi.
Tahir Bey,
Ahmet, nedir durum?
Berdan denen çocuğun duruşma günü belli oldu.
Ha, ne zaman?
Bu cuma.
İyi, çok iyi. Bu iş uzamaz değil mi?
Uzamaz uzamaz. Savcı adamımız. Berdan tek celsede mahkum olur.
Berdan kim Doğan? Yusuf Keskinan olayı ne?
Bunun ortasındayız Çağla.
Doğan, artık sorularıma bir cevap alabilir miyim lütfen?
Çağla bir çıkalım şuradan anlatacağım. Ne oluyor ya?
Bunlar kim? Doğan? Ne yapacağız? Doğan? Doğan? Ne yapacağız Doğan?
Ben arabadan ineceğim. Sen gaza basıp çıkacaksın buradan.
Doğan olmaz, bırakmam seni.
Çağla hayır.
Doğan, ne olacaksa beraber olsun Doğan. Ne olur bak olmaz, bırakmam seni.
Çağla ben ineceğim. Sen ne olursa olsun durmuyorsun. Gaza basıp çıkıyorsun buradan ne olursa olsun. Tamam mı? Bas gaza. Hiçbir şey düşünme. Bas gaza. Geç yerime.
Hayırdır beyler? Yol mu soracaksınız?
Doğan Bey, zorluk çıkartmayın.
Madem derdiniz benimle konuşur hallederiz. Bırakalım hanımefendi gitsin.
Çağla Hanım da bizle geliyor.
Hayır! Çağla! Çağla gazla!
Arıyorum polisi.
Aç!
Çağla!
Arıyorum.
Aç kapıyı!
Kaçırma, tehdit, örgütlü suç.
Kapıyı aç!
Cezasını biliyor musunuz, ben mi söyleyeyim?
Kapıyı aç!
Arıyorum polisi.
Kapıyı aç! Aç!
Bırak!
Gel. Kimsiniz?
Bırak!
Ne istiyorsunuz?
Bırak beni, bırak! Bırak beni, bırak! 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 Bırak!
Bırakın kızı! Bırak diyor, duymuyor musun?
Doğan! Doğan dur, bir şey yapma Doğan! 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 Sakın yapma Doğan, dur! Dur Doğan, yapma!
Çağla!
Doğan! Hayır! Doğan! Doğan! Doğan hayır Doğan! Doğan! Bırak! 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 Bırak!